Yeni bir videoyla hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Gülnar'da Melih diye bir arkadaşımızın kümeslerini gezeceğiz. Bakalım bu işe nasıl başlamış. Hangi hayvanları besliyor. Bir de sizleri kendisiyle tanıştıracağım. Ben de ilk defa tanışacağım tabii kendisiyle. Hep beraber tanışmış olacağız. Şu an Gülnar'a az kaldı. Burası biliyorsunuz Mersin'in yaylalık ilçelerinden bir tanesi. Bakın burada yaylalık için neler kullanıyorlar. Size onları da göstereyim. Şöyle kameramızı netlemeye çalışalım. Bakın arkadaşlar, yaylada soğutmak için pervane kullanıyorlar. Dev vantilatörler var burada. Gördüğünüz gibi yayla niye soğuk diye düşünüyorsanız düşünmenize gerek yok artık. Gördüğünüz gibi size her şeyi tamamen doğal şekilde çekeceğim, göstereceğim. Tabi arkadaşlar hepsi bir şaka. Bilen arkadaşlar biliyordur. Rüzgar enerjisi için rüzgar türbinleri bunlar. Rüzgardan elektrik üretiyorlar. Burada 2-3 tane yerde güneş paneliyle elektrik üreten bölgeler de var. Tabi oralara gezme şansımız olmayacak. Sadece size gösterebileceğim şu an rüzgar türbinleriydi. Bakalım yolculuk esnasında size de videolar atacağım. Yol güzergahını falan. Hızlı çekim olacak tabi bunlar. Devamında görüşmek üzere. Takipte kalın. Evet arkadaşlar, şimdi burada güneş panellerinin de olduğunu bahsetmiştim videoda. Şurada ZKM Güneş Enerji Sistemleri 1114 kilowatt diye güneş enerji panelleri var. Yolda gelirken bir tane daha güneş panelinin yanından geçmiştik. Onu da kısa olarak videosunu çektim. Hatta burada bir tane güneş paneli sistemi var. Bakın. Burada arada çit var. Burada başka bir arazi var herhalde. Bu adam da kendi bahçesine sanırım kendisine yetecek kadar bir güneş paneli sistemi yaptırmış. Bu gibi gördüğüm faydalı olacak bilgileri arkadaşlar sizlerle paylaşmaya devam ediyorum.
Evet arkadaşlar, Melih kardeşimizin yanına geldik. Şimdi sizlere Melih'i tanıtayım.
Cümleten merhaba.
Melih, nasıl başladın? Kaç yaşındasın?
Vallahi abi 20 yaşındayım. Buna geçen sene şeyde görerek başladık. İnternette bir Facebook'ta, sosyal medyada. Yumurtasını getirdik işte.
İlk hangi tavukla başladın mesela?
Abi ilk Lakan Verdel'le başladım ben. Tabi ufak tefek şeylerim, kırma ispençlerimiz olsun, onlar falan da hala var.
Evet.
İlk şeyimiz olduğu için duruyor yani. Ufaktan şeyleri göstereyim size. Kümeslerimi.
Şimdi 5 tane kümes yapmışsın buraya.
Aynen.
Üzerine yine böyle saç yapmışsın. Saç yazın burası yaylalık olduğu için sıkıntı olmaz da kışın soğuk olmuyor mu içerisine?
Kışın yok abi. Onu ışık şeyle hallediyorum.
Ha, ışıkla ısıtma yapıyorsun.
He.
Şimdi kümeslerini gezelim. Bakalım hayvanlara.
Bakalım abi. Şurada Lakan Verdel'lerim var. Şöyle.
Maşallah. Arkadaşlar siz de bir maşallah esirgemeyin. Yorum olarak yazabilirsiniz. Bu arada kanalıma abone olarak videolarımı beğenmeyi de unutmayın. Şöyle gösterelim hayvanları. Bu hayvanlardan sezonda yumurta ve civciv paylaşımı da yapmaya çalışacak Melih arkadaşımız.
Zaten benim de bir YouTube kanalım var.
Melih'in de YouTube kanalı varmış arkadaşlar. Hemen tamam, altına ben onu eklerim link olarak.
Altına sen şey yaparsın, eklersin abi. Hı hı. Bu tarafta şeylerim var. Hobi olarak baktığım cüce koşunlarım var.
Maşallah arkadaşlar. Tavuk hem uysal hem korkmuyor, tatlı. Oynamayı da seviyor. Burada bir tane porselen tavuk, bir tane beyaz tavuk, bir tane de beyaz horozum var herhalde.
Hı hı. Bunlar hobi olarak burada duracak. Zaten daha önce yavrularını aldım. Arkadaşlara hediye yaptık, dağıttık. Hala bunlar anaçlarım duruyor. Şurada Sussex'lerim var. 2+1. Horoz biraz küçükken kavgadan dolayı iyi bir şey.
Evet. Maşallah tavuklar da bayağı iri. Beyaz bacak. Aranan özellikler var zaten. Horoz da genç zaten. Horoz 1 yaşında daha.
Genç genç.
Sadece kavgadan dolayı ibik yatmış.
Hı hı.
Zaten benim en çok beslenmesinde de tavsiye ettiğim köy tavuğu yerine Sussex. Hem yumurta büyüklüğü daha iri oluyor, hem yumurta sayısı fazla, hem et verimi olarak daha büyük, daha fazla oluyor.
Hı hı. Bir öteki tarafa geçelim. Orada da melez mavicilerim var. Köy tavuğu olarak beslediğim.
Onlara da bakalım.
Buradan hem mavi yumurtamı hem normal yumurtamı çıkarıyorum.
Maşallah şu zaten Blue Astrolop'a benziyor.
Hı hı.
Şunlar zaten sakalından belli. Horoz da mavi yumurtacı kırması gibi duruyor.
Ben bunları bilerek kırdım abi.
Hı hı.
Hem günlük yumurtasını almak için hem de renk daha iyi oldu, o şey oluyor. Belli oluyor tonu. O yüzden böyle burada geziniyorlar.
Evet. İyi maşallah, çok güzel. Neyle kırdın sen bunları?
Blue Astrolop'la kırdım abi. Genelini Ataks'la kırdım.
Mavici neydi?
Abi ne diye geçiyordu o?
Krem Lekbar'a benziyor şu tavuk sanki, sarı olan.
Aynen aynen. Hı hı. Aynen öyle.
Çünkü şu beyaz tavukta da mesela hafif tepesi krem lekbar andırıyor.
Hı hı. Onun bir de ayrı horozu var. Burada duruyor.
Evet, bunun ikisini aslında bir çalışıp ayrı bir cinste üretip ismini de belirleyebilirsin aslında.
Hı hı. <laughs> Aynen doğru.
<laughs>
Ya bunlar burada bizim hobimiz. Vakit geçiriyoruz.
Çünkü bende de var mesela öyle hayvanlar, çok fazla elimde tutmuyorum kırma hayvan diye.
Hı hı. Hı hı.
Zamanında herkes bırakmaya karışık yaptı. Sonradan porselen bırakma diye piyasaya saldı. <laughs>
<laughs> Abi zaten hep öyle oluyor. Kırdığın şey 2 gün sonra meşhur olabiliyor. Bir de Silver Brakel'lere bakalım abi.
Bırak ellere bakalım. Ondan sonra videomuzu yavaştan bitirelim.
Şöyle.
Maşallah. Bunlardan daha önce besledin mi sen?
Yok, bu daha ilk. Bunları yavru olarak şey yaptım. Civciv olarak aldım Mersin'den. Öyle duruyor yani hobi olarak.
Bu da sanki Lakanvelderlere benziyor gibi. Sadece hani boyun tüy yapısı mesela benziyor gibi.
Hı hı.
Sadece tabi renk kombinasyonları farklı da
Hı hı. Fiziki olarak da benziyor zaten.
fiziki olarak benziyor. Yumurta olarak, yumurta rengi mesela bunların ne olarak geçiyor biliyor musun?
Vallahi bilmiyorum abi. Deneyip göreceğiz işte.
Bakalım inşallah bunları da büyütmek nasip olur.
Abi.
Zaten herhangi bir sağlık problemleri de yok.
Hı hı.
Önümüz kış olduğu için çok fazla da hastalık olacağını düşünmüyorum. İnşallah sağ salim büyür, yumurtasını almak nasip olur.
İnşallah.
Burayı da şöyle kapatalım.
Melih, şimdi arkadaşlarımıza söylemek istediğim bir şey var mı?
Vallahi abi bu kanalı takipte kalsınlar. 2 gün sonra sezonda bu kanalın büyüyeceğini, ondan sonra herhangi bir ihtiyaçta destek olacağımızı unutmasınlar. Tekrar herkese merhaba diyeyim. İyi günler dilerim.
Evet arkadaşlar, takipte kalın. Önümüzdeki videolarda Lakanvelder ve börbek üzerine çalışmalar yapacağız.
Hı hı.
Lakanvelder yumurtasını kuluçkaya koyacağız, çıkartacağız. Civciv büyütürken nelere dikkat ederiz? Hastalıklara karşı nelerle mücadele ederiz? Bunun gibi çeşitli size yardımcı olabileceğimiz videolar çekeceğiz.
Hı hı.
Takipte kalın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.